Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi dün arkadaşlar Top Eleven'da Dostluk Şampiyonası geldi. Ben de her sezon olduğu gibi bu sezonda Dostluk Şampiyonası düzenleyeceğim. Özel sponsor etkinlik, e, özel sponsor görevlerinden bahsedeceğim. Bugün gelenlerden ve bugün ligde yaşadığım ilginç bir olaydan da bahsedeceğim bu videoda. Şimdi öncelikle konumuz Dostluk Şampiyonası arkadaşlar. Oluştur diyorum. Geleneksel Süt Kupası ismiyle turnuvayı oluşturuyorum arkadaşlar. Şimdi oluştur dedim. Burada davet kodumuz var. sıfır bir U U V Z. Açıklama kısmına bunu ekleyeceğim arkadaşlar. Şimdi şartlarımız ne bu şampiyona için? Arkadaşlar şu an gücüm yüz sekiz, yani yüz sekiz diyelim. Yani yüz yirminin üstü başvurmasın yeter benim için. Yani yüz yirmi sınır arkadaşlar. Çünkü yani yüz yirmiyi de geçtim, bu sefer maçlar yani averaj kasma olayına dönüyor. Yani en fazla yüz, en düşük de yani gene siz bilirsiniz ama bence gücünüz yüzde doksanı altındaysa başvurmayın arkadaşlar. Çünkü zaten yüz yirmi ile doksan arası yüzde otuzluk bir fark var. Mücadele pek yani güzel bir dostluk şampiyonası olmaz. Şimdi diğer konumuz bu etkinliğimiz geliyor arkadaşlar. Yarın gelecek. Gerçi bunu özel sponsor görevlerinden de bahsedeceğim. Şöyle bir özel antrenör var arkadaşlar. Token harcayarak oyuncularını geliştiriyor ki bence çok saçma. Yani bence kesinlikle bunu yapmayın. Ha, tokenim bol diyorsanız yapın. Şimdi özel sponsor görevlerine gelirsek. Şu an ben bilgisayardan girdiğim için video alıştırmaları bende gözükmüyor. Telefondan yaptım ben sabah ve biraz önce yaptım. yirmi beş tane video izleyeceğiz arkadaşlar. altmış puan. Bunu artık her sezon veriyor. Bu cepte. Bu zaten biz, yani bu kanalı takip edenler bilir. Her sezon altyapıdan altı buçuk yedi yıldızlı oyun tarzı ve özel yeteneği olan bir oyuncu yetiştiriyoruz arkadaşlar. Bunda da sıkıntı yok. Bakın bu seferki etkinlikle alakalı olan görev değişik arkadaşlar. Belirtilen etkinliği ilk üç günde tamamla. Yeni sezon heyecanı mücadelesi. Önceden böyle bir şey yok. Sadece gol at falan vardı. Şimdi bu da değişti arkadaşlar. İkilik maçı kazan. Bunu da yaparsınız. Ben işte yapamadım. Maalesef bugün yenildim ligde. Onu da göstereceğim. Bakın bir oyuncu için sekizinci yıldızı kazan. Bu tamamen size kalmış. Ben yani oyuncularımı sekiz yıldıza kasmak şu an için zor. Çünkü bakın şu oyuncuyu kassam bile yüz yirmi iki, yani yüzde on sekiz kasmam lazım. Ki çok zor şu an için. Belki sezon sonlarına doğru yüzde otuz beş falan olursa kendim kasıp o puanı alırım.
Şimdi zaten bu görevler öncesinde gelmişti. Federasyonda iki maçı kazan falan. Bunlarda sıkıntı yok. Arkadaşlar etkinlikle alakalı şunu söyleyeceğim. İlk gün kesinlikle etkinliği yapmayın. İlk gün gerçekten çok büyük yoğunluk oluyor. İlk üç günde dediği için yani yarın başlayacak, üç gün sonrasına kadar bitirmemiz lazım. İnşallah böyle saçma sapan bir etkinlik olmaz. Hatalarla dolu etkinlik olmaz. Yarın şeydeki rakiplerim belli olsun. Ona göre ben de transfer yapacağım. Aslında transfer yapmaya ihtiyacım yoktu ama geçen maç bakın şöyle göstereyim. Arkadaşlar ligde bir sıfır yenildim. Ve gerçekten, e, garip bir maçtı. Takım atak yapıyor. Defanstan dönüyor. Bakın kaleciden de değil. Defanstan dönüyor, ediyor. Adam bir kontra atakta golü attı. Bakın istatistiklerde gayet iyiyiz. Yani tamam, isabetli şutta bakın defansı gerçekten iyiydi rakip takımın. Ama ilginç nokta şu. Ben bu rakiple Şampiyonlar Ligi'nde karşılaştım. Bakın gücümüz de hemen hemen aynı. O, o da yüzde doksan, şu an doksanlarda. Ben de işte yüzde iki daha azım. Ve bakın maçı dizilişler birebir aynı. Tamam, oyuncularım parlıyordu falan ama yani bu kadar büyük fark olması bana çok saçma geldi. Bakın kalecisi beş nokta sıfırla oynamış. Rakip kaleci. Bizim maçtaysa alt, bizim kaleci altı nokta altı, bakın sekiz nokta bir ile oynamış kalecisi. Yani gerçekten ilginç bir maçtı. Yani anlam veremedim ama şunu net söyleyebilirim arkadaşlar, zaten ben üçlü savunmayı önermiyorum bu oyunda. Bu sezon nasıl bir yol izleyeceğim onu da söyleyeyim. Öncelikle güzel bir D L almayı planlıyorum transferden. Yani dört iki üç bire ya da başka bir formasyona döneceğim. Ataer'ini belki yedeğe koyabilirim. Ya da buna santrofor verip Ataer'ini A M R'ye, bunu S T'ye atabilirim. Çünkü özel sponsorunun verdiği bir mevki antrenörü var. Ama yani gerçekten üçlü savunma arkadaşlar beni bu maç, yani lig maçında bitirdi. İlk kontratakta hemen golü yedik. Atamadık da takımı sert hücuma aldım. Oklar verdim. Sürekli ama sürekli defanstan dönüyordu. Yani biraz daha değişiklik yapacağız ama şu etkinliğin gelmesini bekliyorum. Şu an yani etkinliklerle alakalı şunu söyleyebilirim. Etkinlik ilk on birden ziyade on üç on dört, hatta şu rezervler de dahil, işte yedekler de dahil, oyun güç, oyun ona göre, e, etkinlikten adam getirdiği için etkinliğe kadar bekleyeceğim. Bir de belki etkinlikten güzel bir D L verir. Yani D L verebilir. Şu an bakın D L de işimize yarar. D C işimize yaramaz arkadaşlar. D L, D R, D M C bile işimize yarar. M C belki yarar. Aterini çıkartırız dört, şey üç, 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 bire döneriz.
Ama umut ediyorum etkinlikte bize D C vermez. Büyük ihtimal bir oyuncu verecek arkadaşlar. Bir normal oyuncu, bir kiralık oyuncu. Biraz da token. Federasyonda bir işaret gözüktü. Neyse. Şimdi antrenörler bakın arkadaşlar, özel sponsor görevi geldi ama antrenör atayamıyoruz. Oyunun böyle bir saçmalığı var ama yapacak bir şey yok. Dediğim gibi dostluk şampiyonası bu şekilde arkadaşlar. Gücü yüz yirmi geçenler başvurmasın. doksanın altı da başvurmasın ama illa başvuran varsa kabul edeceğim ama doksan altını tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Sizleri üç iki üç iki ile bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.